Herkese merhaba arkadaşlar. İzmir'deyim. Çok sıcak hava, gördüğünüz gibi kolsuz giyiyorum. Şöyle göstereyim etrafı çok. Burası benim evim. Yani anneannemin evi. Burada kalıyorum ben. Bir dakika, şöyle daha uzaktan göstereyim. 4 katlı. 3 katlı gözüküyor ama 4 katlı normalde. Şurada bir katı daha var. Çok güzel, denize gideceğiz birazdan. Arabam. Ay. Ben doğaya alışkın değilim arkadaşlar. Böyle hiç doğaya çıkmıyorum. Terliklere bak, bu terliklerle çıktım. Modaya hiç uygun değilim şu an. Modaya hiç uygun olmadığımı biliyorum. Kapıyı kapattım. Kapıyı kapatalım. Burası bahçemiz. Motor. Böyle. Şu anda böyle bir şey var. Sonra açılıyor. Burası evimizin girişi. Verandamız. Çileklere bakar mısınız? Ay, orada gördüm. Anacığım. Evet, sonra burada küçük evi var. Mangal yakıyoruz. <clears throat> Aşağıda bir bahçemiz var. Şöyle çıkıp göstermek istiyorum. Ah, burası çok dağınık, kusura bakmayın arkadaşlar. Ya bugün geldim çünkü. Biraz böyle şey oldu. Burası yeni ekilmiş bahçemiz. Kelebekler var. Bunlar böyle. Ay. Ay. Arkadaşlar çok korktum. Kelebek arkadaşlar, neden korktum diyenler de kelebek yani. Güllerim. Ay arkadaşlar, çok tatlı. Ay şuna bakın. Gelmek geliyor, gelmekte olan. Bana mı geliyor? Hayır, bana gelmiyor. Evet. Ay, arkadaşlar, kameranın başınızın döndüğünü biliyorum. Şimdi evin içini gezeceğiz sizinle. Ama çatlatacak beni annem. Ding dong ding dong diye basacağım. Biraz daha ileri gidelim. Ben size bir şey göstermek istiyorum.
Sattığın ev kaç para oldu şimdi? 1 milyon yapar mı? Bence geçmez. Çünkü o evler çok eski. Millet almıyor öyle evleri. 1 milyon yaptığını farz et. Ne kadar büyük kârdasın. Farkında mısın? Bir de evinizin yeri
Kayısılar, şeyler.
Tire'nin düzgün insanların oturduğu yerde.
Arkadaşlar ya çok çok güzel aslında bu ev. Ben bayılıyorum bu eve. Balkondan bağıracağız zaten.
Nil. Ne çektin bakayım?
Video çekiyorum arkadaşlar. Bu benim annem.
Bak senin ev oradaki evden daha değerli.
Kapıyı açar mısın anne?
Meyve suyu anneanneş.
Arkadaşlar bir alsana.
Anneannesi.
Anne ya. Kan içeceğim arkadaşlar.
Oh, dudaklarım uyuşturmuş gibi oldu. Ne doğal ya. Kolyen de pek güzel duruyor. Gülleri çektin mi? Pembe güllere bak. Sarı da çok güzel.
Alsana be.
Bitir de öyle ver. İki yudum kalmış. Oh. Bir yudum kalmış. Günah günah.
Ah.
Şaziye teyzenin kedisini de çekersin.
Arkadaşlar şu güllere bakar mısınız? Kırmızı var. Pembe var.
Çok güzel olmuş değil mi?
Açık pembe var. Sarı var.
Arkadaşları.
Zeytin ağacı. Filiz. Kirpi nerede ya? Kirpi vardı bizim evcil kirpimiz. Gel deyince geliyor. Gel. Gel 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 gel. Bir yere saklandı o. Ha. Neyse. Ay aman aman aman. Eve giriyoruz. Ne this? Bitch I like this. Makına this. Çık çık bing. Açın kapıyı, açın kapıyı. Dışarıda kaldım. Bakar mısınız? Arkadaşlar sizi seviyorum. Kapıda kaldım. Devamını size getireceğim.